Merhabalar, Hendek Alem'e hoş geldiniz. Halkımıza soruyoruz. Şu an bir dilek hakkınız olsa ne dilerdiniz?
Bir evim olsun istiyorum.
2-3 tane oğlum olsun isterdim.
Bu karıyla bir daha evlenmem benim karıyla. 9, o 50 senedir evliyim.
Memleketin düzelmesi için bu hükümetin derhal gitmesi lazım. Ben onu diliyorum.
Adalet.
Ömür boyu sağlık ve sevdiklerimle birlikte olmak.
Dünyanın savaşsız olmasını dilerdim. Çocukların öldürülmemesini dilerdim.
Issız böyle tek başıma yalnızca kitaplarıma kalırdım.
Sağlıklı yaşamayı dilerim ömür boyunca.
Sonsuz dilek hakkı dilerdim.
Her şeyden önce sağlık.
Çevremizde şu an çok fazla kötü insanlar var. Yani bağımlı olanlar, bilmem bazı şeyler içenler falan. Onların ortadan kalkmasını çok isterdim ya. Kötü alışkanlıkları olabiliyor. Bize de bulaştırabiliyorlar. Kendi ortamlarını çekebiliyorlar. Onlar olmasaydı bence dünya daha güzel olurdu ya.
Allah'tan sağlık dilerim.
Sağlık, huzur.
Yaşamak. Ne diyeceğim yaşamak.
Sağlık, sıhhat ne dilerim.
Sakaryaspor'un Süper Lig'e çıkmasını. Olmamayı dilerdim.
Vallahi iyi insandan başka bir şey dilemem. En güzel şey iyi insan olmak.
Huzur, mutluluk, güzel günler dilerim yani. İnşallah olur.
Annemle babamın geri gelmesini.
Uzun zamandan beri aç çocuk kalmasın.
Hendekten kurtulmayı dilerdim.
İyi insanları dilerim. Başka bir şey dilemem ki.
Mutluluk, huzur.